Plays guitar and
Bir dakika, bir dakika. Bu iş o iş değil ki.
Üç, iki, bir, kayıt.
Paylaşılan bir platform olarak değerlendiriyor olabilirler. Ekonomiye katkısından haberleri yok hiç kimsenin. E, markalar tüketiciye Instagram üzerinden etkilenecekler. Yani ilk günden itibaren ticarete etkileri açısından. Buna bugüne kadar bir sürü şey yapılmalıydı. Özellikle her platformda tüketicilere dokunabilmesi gerekiyor. Biz bunu yıllardır söylüyoruz.